Dostlar selam. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Videoya başlamadan önce YouTube algoritması gereği daha fazla insana erişebilmek adına ve hem de emeğe saygı bağlamında lütfen videolarımı yararlı buluyorsanız beğenmeyi, kanala destek olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun konuğu hemen herkesin iş makinalarıyla yakından tanıdığı Cat markasının D X on iki modeli on sekiz volt iki amperlik çift akülü kömürsüz profesyonel şarjlı darbeli matkabına yakından bakacağız. Kıymetli arkadaşlar, beni tanıyanlar ve takip edenler bilir. Geçmişte pek çok Einhell markalı ürünü sizlere yakından tanıtmaya çalıştım. Bunların hemen hepsi kendi kullandığım ürünlerdi. Yani herhangi bir firmanın sponsorluğu altında bir videom söz konusu dahi değildir. Bunu da ayrıca belirtmek isterim. Geçmişte kullanmış olduğum Einhell markalı ürünlerde yaşadığım ufak tefek pürüzler sebebiyle daha profesyonel bir ürün arayışına girdim. Ve bir gün internette öyle gezinirken Bauhaus'ta çok güzel bir indirim yakaladım dostlar. Ve bu indirim vesilesiyle Cat markalı D X on iki ve D X yetmiş iki modellerine sahip ürünleri satın aldım. Bu her iki ürünü de sizlere yakinen tanıtmaya çalışacağım. Umarım bu veya benzeri ürünleri satın almayı düşünen dostlarıma faydalı bir içerik olur. Öncelikle kutu üzerinde yer alan bilgilere ve sonrasında kutu içerisindeki çantanın ve çanta içeriğinin detaylarına sizlerle birlikte şöyle bir bakalım istiyorum. Kutu üzerinde yer alan bilgilere yakından baktığımda burada Cat logosu görmekteyim. Hemen altında on sekiz volt slash altmış beş Newton metre ibaresine yer verilmiş. Bunlar ne anlama geliyor bilmeyen dostlar için kısaca bahsetmek isterim. on sekiz volt bu akülü vidalamanın on sekiz voltluk akülerinden güç aldığını, aynı zamanda altmış beş Newton metre ise bu akülü vidalamanın toplam tork gücünün altmış beş Newton metre olduğunu belirtmekte. Genelde profesyonel kullanıcılar bu tip akülü vidalamalarda elli Newton metre tork gücü ve üzeri akülü vidalamaları daha çok tercih ederler. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Yine bu noktada brushless motor ifadesini görmekteyim. Brushless motor demek kömürsüz motor teknolojisi, yani bir diğer adıyla fırçasız motor. Bu eski nesil motorlara kıyasla çok daha verimli ve çok daha güçlü olduğu anlamına geliyor dostlar. Ki yeni nesil üretilen akülü bu tipteki aletlerde genelde fırçasız motora yer veriliyor. Ee, bunu bilmeyen dostlar için de bu ayrıntıya değinmek isterim. Diğer bir deyişle akülerden aldığı enerjiyi motor mandrene en az kayıpla iletiyor dostlar. Yani herhangi bir bakım da gerektirmediği için günümüz bu tipteki cihazlarında sıklıkla karşımıza çıkıyor. Sol alt köşeye baktığımda ise gördüğüm iki adet iki amperlik aküyle birlikte geldiği belirtilmiş.
Sağ üst köşeye baktığımda ise on sekiz volt brushless hammer drill ifadesini görmekteyim. Bunun Türkçe'ye çevrimi fırçasız darbeli matkap anlamına geliyor dostlar. D X on iki model numarası. Hemen sağ alt köşeye baktığımda ise orada bir Q R kod gözüme çarpıyor. Bu Q R kodu hiç okutmadım. Yani işin açıkçası nereye yönlendiriyor bilmiyorum ama muhtemelen ürünle alakalı bilgi, belge veya işte resim, video gibi, e, çeşitli kaynakların bulunduğu bir sayfaya yönlendiriyordur diye düşünüyorum. Ve yine burada da üç yıl garanti vurgulanmış. Tabii bizim ülkemizde resmi garanti süresi iki yıl. Belki ürünü hani, e, resmi sitesine kayıt ettirdikten sonra bu süre üç yıla çıkıyor olabilir. Bu da firmanın kendi inisiyatifine kalmış bir durum. Hani bu hususta çok net bir bilgiye sahip değilim. Bilenleriniz var da altta yorumlara yazarlarsa en azından hepimiz bilgilenmiş oluruz dostlar. Kutu ön yüzünde vurgulanmış olan bilgiler bu şekildeydi. Dilerseniz bir de kutu arkası ve yan taraflarındaki yer alan bilgileri de hep birlikte bakalım. Evet dostlar, kutu arkasında da yine benzer ifadeler yanı sıra kutu içeriğine dair bazı bilgiler yer alıyor. Burada brushless motor, altmış beş Newton metre tork gücü, on üç milimetre mandren kapasitesi, yüksüzken, e, birinci viteste sıfırdan beş yüz R P M'e, e, ikinci viteste de sıfırdan iki bin R P M'e kadar çıkabildiği vurgulanmış. iki adet iki amperlik aküleri ve beraberinde bu aküleri şarj etmek üzere bir adet şarj istasyonu da çanta içerisinde yer aldığı bu şekilde resmedilmiş. Ayrıca şu an sağ alt köşede yer alan etiketin yakın çekim resmini ekrana yansıtıyorum. Burada gördüğüm on sekiz volt lityum iyon otuz altı watt saat akülerden güç alan bir akülü darbeli vidalama olduğu görülmekte. Aynı zamanda Made in China ibaresi gözüme çarpıyor. Yine bu üründe hemen her üründe olduğu gibi Çin'deki fabrikalarda üretilmiş olup Positec Germany firması tarafından Cat markası lisansıyla, e, piyasaya sürüldüğü bu noktadan anlaşılıyor dostlar. Yine aynı Positec Germany firmasının üretmiş olduğu Worx markalı, e, ürünleri de yakından tanıyorum. Bunların da, e, bir tane akülü darbeli vidalamasının incelemesi çok yakında kanalımda olacak. Takipte kalmayı da unutmayın dostlar. Cat markalı ürünlerin alternatifi diyebilirim. Çünkü aynı firma tarafından hemen hemen aynı kalitede üretilmiş ürünler dostlar. Kutunun sağ yan tarafında görüldüğü üzere bu şekilde bir resim yer alıyor. Bu resmi yorumlamak gerekirse elinizdeki mevcut akülerle Cat markalı aküyle çalışabilen diğer tüm cihazların çalıştırılabilmesi mümkün görünüyor. Hal vaziyet böyle olunca da daha fazla akü satın almak yerine bütçenizi de doğru kullanmak adına ihtiyacınız olan diğer cihazları satın almak mümkün oluyor.
Dahası bu akülerin üretilmesi, geri dönüştürülmesi noktasında çevreye verilen zararın da bir nebze olsun önüne geçilmiş olunuyor. Kutunun sol yan tarafında ise ürün görseli beraberinde model numarası ve öne çıkan bazı özellikler bu şekilde yer alıyor. Görüldüğü üzere bu noktalarda çantanın kapalı kalmasını sağlayan iki adet klips yer alıyor. Bunları aşağı bastırarak açıyor ve çanta içeriğine ulaşıyorum. Çanta içeriğinin dağılmasını ve birbirine çarpmasını önlemek açısından bu şekilde bir süngerle desteklenmiş olduğunu görüyorum. Öncelikle kullanım kılavuzlarına bir göz atmak istiyorum. Cat D X on iki ve D X on iki B modellerini kapsayan akülü darbeli matkap kullanım kılavuzu bu şekilde ve Türkçe dil desteği de var gözüküyor. Şöyle ona da bakalım. Evet, bu noktada parça listesi, teknik veriler, gürültü bilgisi, titreşim bilgisi gibi pek çok meraklının merakını giderebilecek detaylı bilgiler yer alıyor. Videoyu duraklatarak bu detaylara bakmanız mümkün dostlar. Benim hepsini size hani tek tek anlatmam mümkün değil. Aynı zamanda Cat D X C dört şarj cihazının yine kullanım kılavuzu, üç yıl garantiye sahip olduğunu gösterir bir elektrik aletleri sınırlı garanti belgesi ve Cat ürünlerini tanıtan böyle de bir reklam kartoneti çanta içeriğinde yer alıyor dostlar. Yine merak eden dostlarım için şu şekilde bir çekim yapayım. Pek çok ev kullanıcısı tıpkı benim gibi yani bu ürünlere erişmekte güçlük çekiyor dostlar. Yurt dışındaki bir vatandaş şunların hepsini alır, evindeki atölyesinde tabiri caizse istediği gibi hobilerini hayata geçirir. Fakat ülkemizde artan ciddi enflasyon ve alım gücümüzün her geçen gün erimesiyle birlikte bu tip ürünlere erişmek iyice güçleşti ve güçleşmeye de devam ediyor. Ve nihayet sıra geldi akülü vidalamanın bizzat kendisine. İki adet aküsü beraberinde bu aküleri şarj etmekle görevli olan, e, şarj istasyonuna yakından bakmaya. Tabii öncesinde çanta yerleşimini gerçekten çok başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Ürünlere erişim her türlü düşünülmüş ve bilhassa yedek akünün boşta kalan kısmına bu şekilde bir sünger sıkıştırılmış ki çanta içerisinde sağa sola çarpmasın. Ee, hani profesyonel ürünlerde görmeyi arzu ettiğimiz pek çok detay bu üründe de mevcut dostlar. Şarj istasyonunu çantadan almadan önce kitapçığında yer alan teknik verileri şu şekilde görüntülemek istiyorum. Merak eden dostlar videoyu duraklatarak bakabilirler.
Evet, şarj istasyonumuz ağır ve gayet kaliteli duruyor. Hani şu etiket markalı çakma Çin malları gibi değil dostlar. Bunu kesinlikle belirtmek istiyorum. Zaten A B S plastik malzeme kalitesinden tutun da şu kokusu filan her şeyiyle normal. Ee, çakma Çin mallarında iğrenç bir koku olur. Kanserojen madde içerdiği de muhtemelen kaçınılmazdır. Yani ne yediği meçhul bir geri dönüştürülmüş malzemeden üretilmiş e, ürünler dostlar. Gönül ister onları kullanmasak ama işte maalesef alım gücümüz bizi onları almaya itiyor. Evet, şarj istasyonumuz görüldüğü gibi arkadaşlar. Eminim ki bunda her türlü devre koruma bileşenleri yer alıyordur. Şöyle altında yer alan etiketi de yakın çekimle göstermiş olmak istiyorum. Kablo uzunluğu yaklaşık olarak bir bir buçuk metre civarındaydı, yanlış hatırlamıyorsam. Burada yer alan yedek aküsünü de yerinden çıkartıyorum. Buraya dört amperlik akü de koyabilirsiniz dostlar. O yüzden bu şekilde büyük tasarlanmış. Şayet iki amperlik akü kullanacaksanız da böyle bir süngerle destekleyerek çanta içerisinde akümüzün demin de bahsettiğim üzere sağa sola çarpmasının önüne geçmiş oluyorsunuz. Buralarda kabartmalı bir yazı tekniği kullanılmış. Lityum iyon on sekiz volt iki amperlik D X iki modelindeki Cat markalı aküler. Her iki tarafında böyle gözüküyor. Worx markalı e, aynı firmanın üretimi olan, yani Positec firmasının üretimi olan akülerinde olmayan şarj gösterge ışığı bunda mevcut dostlar. Yani ne kadar şarjının kalmış olduğunu buraya basarak görebilmek mümkün. Yine akünün alt kısmında yer alan etiketi de yakın çekimle gösteriyorum. Evet sevgili dostlar, şimdi sıra geldi akülü vidalamanın bizzat kendisine. Bu noktada ürünü sizlere daha detaylı anlatabilmek için kameramın açısını değiştirdim. Ve şimdi akülü darbeli vidalamanın bizzat kendisine şöyle yakından bir odaklanalım istiyorum. Öncelikle mandrenden başlamak gerekirse ürünün kutusunda ve kullanım kitapçığında belirtildiği üzere maksimum on üç milimetreye kadar olan bit uçları takıp kullanabiliyorsunuz. Ayrıca mandrenin malzeme yapısına da baktığımda dışının ve içinin komple metal olduğunu görmekteyim. Mandrende bir de şu husustan bahsetmek istiyorum dostlar. Bakın lock ve unlock ifadesi burada yer alıyor. Bu ne anlama geliyor? Belki bilmeyen dostlar vardır aranızda. Profesyonel pek çok üründe kullanılan bir yöntem bu. Bilhassa bileğinizin burkulmasını önlemek açısından önemli de bir özellik. Şimdi bunu bir bit uç üzerinden göstereyim dostlar.
Şu şekilde matkap ucunu taktınız ve sıkıştırma aşamasında bakın. Özellikle de yüksek tork kademesindeyken elinizi böyle biraz boşta tutup hani bir sucu sıkıştırmak isterken bir anlık dalgınlıkla e, akülü vidalama sizin bileğinizi bu şekilde çevirip burkabilir. Bunun önüne geçebilmek için şu şekilde bir yöntem izlenmiş dostlar. Bakın herhangi bir tetiğe vesaireye bir şeye basmadım. Sadece mandreni bu tarafa doğru çevirdim ve artık matkap ucumuz sabitlendi. Delme işlemim tamamlandıktan sonra da matkap ucunu çıkarmak için tersi yönde çevirerek mandreni gevşetiyor ve matkap ucumu çıkartıyorum. Devamında bu noktada delecek veya vidalama yapacak olduğunuz malzemenin sertliğine göre ayarlamanız gereken tork kademe ayar mekanizması var. Geçiş hissiyatı da çok güzel. Gördüğünüz üzere dostlar. Yine bu tork kademesi yirmi iki artı iki, yani toplam delme ve darbeli delmeyi de dahil edersek yirmi dört kademeden oluşuyor. Burada da darbeli olduğu belirtilmiş ve yine burada, e, ürünün model numarası beraberinde markanın logosu kabartmalı bir şekilde yer alıyor. Üst kısma baktığımda ise çift vitesten oluşan bir şanzıman bulunduğu görülmekte. Yüksüz hızı birinci viteste sıfır ila beş yüz R P M, ikinci viteste ise sıfır ila iki bin R P M olarak belirtilmiş dostlar. Birinci viteste maksimum tork gücünü alabiliyorken ikinci viteste bu tork gücünden biraz feragat edip mandrenin daha hızlı dönmesi sağlanıyor. Bu da delme işlerinde kolaylık sağlıyor. Vidalamada genelde birinci vites kullanılıyor, bilginiz olsun. Ürünün arka tarafındaki yer alan ifadeye baktığımda ise brushless, yani fırçasız, kömürsüz bir motora sahip olduğu vurgulanmış. Yine diğer tarafındaki etiketi de şöyle yakın çekimle göstermek istiyorum. Burada üretici firma bilgileri beraberinde model numarası, seri numarası ki seri numarasından iki bin yirmi iki üretim bir ürün olduğu anlaşılmakta. Burada da Made in China ifadesi ve beraberinde pek çok sertifikasyon yer almakta dostlar. Aynı zamanda mandrenin dönme yönünü tayin eden butonumuz kırmızıyla renklendirilmiş. Sağdan sola ittirdiğinizde sağ tarafa doğru, soldan sağa doğru ittirdiğinizde de sol tarafa doğru döndüğünü görmektesiniz. Yani gevşetmek için sola, sıkıştırmak için de sağa doğru döndürmeniz gerektiğini zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yine delme işlemi yaparken de mandrenin sağ tarafa doğru dönmesi gerekiyor dostlar. Aksi takdirde matkap ucunuzu ve delmeye çalıştığınız malzemeyi yakacağınızı unutmayın. Diğer bir husus, buradaki yön butonunu ortada bıraktığınızda tetik mekanizmasını kilitliyor. Bu da güzel bir özellik. Yani emniyete alıyor e, cihazı. Ayrıca unutmadan belirtmek isterim. Görmüş olduğunuz tetik mekanizması hız kontrollü arkadaşlar. Bilhassa hassas çalışma alanlarında bence çok önemli bir özellik. Görmüş olduğunuz üzere kademeli bir şekilde mandrenin dönüş hızını ayarlayabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra şu şekilde kabza kısmını etraflıca göstermek istiyorum. Yani o kadar güzel bir tasarıma sahip ki dostlar, ergonomisi falan çok başarılı. İnsanın böyle eline oturuyor ve profesyonel bir ürün tuttuğunuzu çok rahatlıkla hissettiriyor. Ayrıca tetik mekanizmasına bastığınız anda devreye giren bu şekilde bir led aydınlatması da mevcut. Karanlık ortamlarda çalışma kolaylığı sağlaması açısından bence çok önemli bir özellik. Tam böyle mandrenin ucunu aydınlatıyor ki delme işlemi ya da vidalama işlemi yaparken işinizi kolaylaştırması açısından önem arz ediyor. Ve yaklaşık olarak tetiğe bastığınızdan itibaren on saniye kadar yanmaya devam ediyor ki zaten delme işlemi yaparken sürekli yanıyor. Tabi bunu kapatıp açamıyorsunuz. Dolayısıyla pil tasarrufu konusunda e, pek kullanışlı olduğu söylenemez. Lakin bunun ne kadar enerji tükettiği de tartışılır. Yine bu noktada bir kemer askı aparatımız da bulunuyor ve bu askı aparatının üzerinde de yine cat logosu işlenmiş vaziyette geliyor. Aynı zamanda da burada bir e, cetvel görevi gören bir bölüm de yer alıyor. Gerçekten çok başarılı buldum ben bunu. Bilhassa profesyonel manada bu tip ürünleri sürekli kullanan kimselerin özellikle e, bir merdiven başındayken ya da e, ürünü koyabilecekleri bir yer yokken hemen kemerlerine asıverip işlerine devam etmeleri noktasında bu kemer askı aparatı çok büyük önem arz ediyor dostlar. Bu arada aküyü makineden çıkarmak için görmüş olduğunuz bu kırmızı butona basıp geriye doğru çektiğinizde bu şekilde makineden ayrılıyor. Takmak için herhangi bir butona basmanıza gerek yok.
Bu şekilde ittiğinizde kendisi otomatik olarak takılıyor ve herhangi bir şekilde sarsıntıdan falan çıkacak gibi de durmuyor. Zaten profesyonel ürünlerde bunların argesi yapılmış ve defalarca kez test edilmiştir. Bu konuda şüphemiz yok dostlar. Einhell markalı yarı profesyonel ürünlerde bu durum sıkıntı teşkil edebiliyor. Ayrıca makine üzerinde gelen akünün de etiketine şöyle yakından baktığımda yaptığım seri numarası kontrolü sonucu iki bin yirmi iki üretim bir akü olduğunu anlıyorum. Üretim tarihi akülerde şu sebeple önemli dostlar. Lityum iyon bir akünün raf ömrü ortalama beş yıl. Dolayısıyla üç yıl boyu rafta beklemiş olan bir ürünü satın aldığınızı düşündüğümüzde kalan iki yıllık ömrünün size ne kadar hizmet vereceğini artık siz hesaplayın. Şöyle ki bir çift akünün ürünün tamamının fiyatına kıyasla üçte ikisi fiyatına satıldığını öğrendiğiniz gün ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Ürünün genel anlamda malzeme kalitesine de değinecek olursak, mandren daha önce de belirtmiş olduğum üzere komple metal, tork ayar kademesi beraberinde buradaki görülen gri bölüm ve arkadaki kapak A B S plastik bir malzemeden imal edilmiş ama gayet kaliteli ve tok bir plastik olduğunu söyleyebilirim. Düşme ve çarpmalara karşı dayanımı artırmak amaçlı pek çok bölüm kauçuk bir malzeme ile kaplanmış. Özellikle kabza kısmı tutma kolaylığı sağlanması açısından tırtıklı bir yapıda kauçuk bir malzeme ile komple kaplanmış ve ergonomisi de gayet başarılı. Daha önce de belirttiğim üzere. İşin açıkçası profesyonel bir üründe aranan ne varsa bunların tamamı bu üründe mevcut dostlar. Evet dostlar, pek çoğunuzun merak ettiği ürünün test aşamasına gelmiş bulunuyoruz. Bir ev kullanıcısı olarak nacizane bir iki vidalama ve delme işinde sizlere ürünün performansını göstermeye çalışacağım. İşin açıkçası çok daha ağır şartlar ve zorlu işlerde kullanılmaya müsait olan akülü vidalamanın performansını ben de sizler gibi merak ediyorum. Teste geçmeden evvel buna benzer neredeyse tüm akülü vidalamaların yorumlarında dikkatimi çeken bir husus var. Buna da kısaca değinmek istiyorum. Örneğin vatandaş hayatında ilk defa akülü vidalama almış ve bu konuya dair çok da bir bilgi ve tecrübe sahibi değil. Ee, ürün eline ulaşınca direkt mandrene bakıyor ve mandrende bir yalpalama hissettiği an eyvah diyor, bu ürün defolu. Hemen ürünü iade ya da değişim olmak üzere satıcıya geri gönderiyor. Bakın dostlar, ben bu ürünlerin satıcısı falan değilim. Sakın ola yanlış anlaşılmasın. Ben de nacizane kendi ev işlerimde kullanmak üzere bu tip ürünleri alıyorum. E, deneyimliyorum. Hatta inceleme videolarını sizlerle de paylaşıyorum. Umarım faydası dokunuyordur. Sizlerden aldığım olumlu geri bildirimler neticesinde de bu tip videoları çekmeye devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, sorunlu olan ve sorunsuz olan ürünü ayırt edebilmeniz noktasında size şimdi gösterecek olduğum bu yöntemi siz de yeni satın almış olduğunuz ürüne uygulayarak test edebilirsiniz.
Görmüş olduğunuz mandrenimize odaklanmanızı istiyorum. Dikkat ettiyseniz mandrenin dış çapında hafif bir salınım var. Diğer bir deyişle e, yalpalama var. İşte bu konuda pek çok kullanıcı yanılgıya düşebiliyor ve ürünün sorunlu olduğunu zannedip iade olmak ya da değişim olmak üzere satıcılara geri gönderebiliyor. Burada düz olduğundan emin olduğunuz bir bit ucu mandrene bağlayarak mandrende yaşanan bu salınımın bit uca yansıyıp yansımadığına bakabilirsiniz. Tıpkı bu örnekte olduğu gibi. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Ben çıplak gözle en ufak bir yalpalama ya da salınım bit uçta görmedim. Yani mandrenin dış çapında hafif var ama bit uca yansıyan en ufak bir yalpalama söz konusu dahi değil dostlar. Sözüm ona yeni satın almış olduğunuz akülü vidalamanın mandrenindeki yalpanın merkeze ulaşıp ulaşmadığını bu yöntemle siz de ayırt edebilirsiniz dostlar. Zaten buradaki salınım eğer bit uca yansımıyorsa bu üründe en ufak bir problem yok demektir. Lakin burada salınım yok. Merkezde bir yalpa varsa, yani salınım bit uca yansıyorsa ya bit ucunuz yamuk ya da gerçekten mandrende bir problem var. İşte bu ürünü derhal iade olmak ya da değişim olmak üzere satıcıya geri gönderebilirsiniz. Bu sizin en doğal hakkınız. Örneğin eğri olduğundan emin olduğum bir bit ucu taktım. Şimdi sizlerle birlikte mevcut durumu bir gözlemleyelim. Uç kısımdaki yalpalamayı gördünüz dostlar. Diğer bir adıyla salınım. Yani bu durum hassas çalışma yaparken gerçekten başa bela. Ee, yalnız takmış olduğunuz bit uçtaki eğriliği mandrene mal etmeniz külliyen hata. Yine düz olduğundan emin olduğum bir bit ucu mandrene sıkıştırdım ve bu noktaya odaklanmanızı rica ediyorum. Evet dostlar, umarım anlatmaya çalıştığım anlaşılmıştır. Öncelikle burada görmüş olduğunuz takoza birkaç vida atmak istiyorum. Elimdeki mevcut vidaları da size şöyle göstermiş olayım. Bakın dostlar, vida başları bu şekilde ve uzunlukları da bu şekilde. Tabi bu vida başlarına uygun bit ucu seçtim ve mandrene sıkıştırdım. Doğru bit uç seçimi de çok önemli. Aksi takdirde vidalama yaparken problem yaşama olasılığınız çok yüksek. Bunun yanı sıra buradaki malzemeye uygun bir tork kademesi seçmem lazım.
on altıncı kademe yeterli diye düşünüyorum. Evet, şanzımanda da vitesi birde bırakıyorum. Vidalama konusunda en ideal seçim birinci vites dostlar. Ve şimdi sizlerle birlikte takoza vidayı vidalayalım. Evet, görüldüğü üzere vidanın başı tamamen gömüldü. Bakın arkadaşlar, akülü vidalamanın kudretini görebilmeniz açısından takoza giren vidanın mevcut durumunu size şöyle göstermiş olayım. Bu tip şeyler böylesi profesyonel bir ürün için çocuk oyuncağı. Şimdi yine aynı takoza bir de delme işlemi yapalım istiyorum. Tabii öncesinde uygun matkap ucunu takmak gerekiyor. Görmüş olduğunuz ahşap delme matkap ucudur dostlar. Ayrıca tork kademesini de görmüş olduğunuz üzere delme moduna alıyorum. Tabii şanzımanı da ikinci vitese geçiriyorum. Ve delme işlemine başlıyorum. Yani çok bastırmamama rağmen gerçekten çok rahat bir delme işlemi yaptım dostlar. Bir de bastırsam ne olur bilmiyorum. Herhalde bu kadar yeterlidir diye düşünüyorum. Dostlar, sıra geldi duvar delme performansına. Açıkçası delecek bir duvar şu an hali hazırda olmadığı için görmüş olduğunuz parke taşını, e, delmeye çalışacağım. Çok sert bir malzemedir, e, bilmeyenler için söyleyeyim. Dolayısıyla bunu delen, yani duvarı hayli hayli deler. Bunu belirtmek isterim dostlar. Tabii öncesinde ayarlarımızı bir kontrol edelim. Olması gerektiği gibi duvar delme matkap ucumuzu taktık. Burada sert bir zemin delecek olduğumuz için darbeli delme modunu aldık. Vitesimiz yine ikinci viteste kalabilir. Evet, şimdi delme işlemine başlıyorum dostlar. Tabii bu kısımdan şu an size yansıyor mu kadraja? Evet, görünmüyor. Şu kısımdan sol elimle baskı uyguluyorum.
Yani görmüş olduğunuz üzere dostlar, böylesi sert bir malzemeyi çok rahat bir şekilde delebiliyor. Yani duvara neler yapar artık tahminini siz yapın. Sözüm ona bu veya benzeri bir akülü darbeli vidalama satın almayı düşünen dostlara fikir verebilmesi açısından umarım yararlı bir test videosu olmuştur. Böylece faydalı olduğunu düşündüğüm bir inceleme ve tanıtım videosunun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sizlerden önemli ricam, YouTube algoritması gereği daha fazla insana erişebilmek adına lütfen videolarımı yararlı buluyorsanız beğenmeyi, kanala destek olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Daha güzel yarınlarda yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.